Merhaba herkese. Uzun zamandır okullarımız biraz tatile girdi. Ee, önümüzdeki hafta da tatiliz çocuklar. O yüzden bence hazır hepimiz evdeyken güzel bir resim yapalım istedim. O yüzden şimdi hazırsanız birlikte resim yapmaya başlayacağız. Ee, resim için gerekli malzemelerimizi Venüs paylaşıyor.
Ee, gerekli malzemeler silgi, kurşun kalem, em, pastel boya, sulu boya,
İki adet kağıt. İstersen bir tanesini renkli bir kağıt olarak tercih edin.
bir tanesi beyaz ama e, bir tanesi renkli olabilir ama isterseniz beyaz da olabilir. Siz de boyayabilirsiniz.
Şimdi teşekkürler Venüs. Ben ah, fırçaya tabii ki sulu boya için fırça ve suya da ihtiyacımız var. Ben size güzel bir resim çizdireceğim. Ardından da Venüs resme bir şey ekletecek.
Aa, durun durun. Ama bir şey gösterecektim. Benim ekleyeceğim şey için de makas gerek. Ve de
Yapıştırıcı mı?
dur göstereceğim. Ve de yapıştırıcı gerek.
Tamam. Ee, bu aralar havalar çok soğudu. Kimimiz karla oynadı, kimimiz birazcık karla oynadı, kimi daha çok oynadı, kimi daha az oynadı, kimi çok üşüdü. Onun için dedim ki şöyle soğukla ilgili biraz böyle, böyle buz gibi karlarda, kızaklarıyla böyle kayan, kayan bir hayvanın eğlenceli bir resmini yapacağız. Tamam mı?
Hangi hayvan olduğunu söyle.
Şimdi resim yaparken ortaya çıksın. İstediğin malzemeyi kullanarak çalışmaya başlayabilirsin. İster pastel, ister keçeli kalem, istersen
Aa,
kurşun kalem. Evet. Şimdi sayfamda çalışacağım. Sayfamın dikey olmasını istiyorum. Dikey bir şekilde sayfamı tuttum ve çizime başlıyorum. Öncelikli olarak hayvanımın kafasını yapacağım. O yüzden sayfamın üst kısmındaki şu tarafta bir yerde, bakalım tahmin edebilecek misin hangi hayvanı çalıştığımı? Şöyle sanki karşılıklı iki tane çizgi yerleştirdim bile. Sevgili tatlı komik hayvanımı hiç kızak yaparken hayatımda görmemiştim. Ama hayal ettim bu resimde
kızak değil ki, paten yapıyor. Hayır, hayır.
paten kız,
Hayır, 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 hayır.
kızak.
Hayır.
Kızak da değil. Aa, yanlış söylüyoruz deminden beri.
K, Q, K, Q, K, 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 Q, K, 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 Q.
Şimdi çizince ay adı gelmedi. Buz pateni yapıyor.
Buz pateni.
Aa, deminden beri yanlış söylüyoruz. Buz pateni yapıyor. Aferin Venüs, çok teşekkürler. Şimdi karşılıklı iki tane çizgiyi yerleştirdiysen eğer <laughs> Gözlerini yapalım.
Kay kay.
Kay kay. Kızak dedim, kızak. Tam tersi yanlış söyledim. Ben kızak yapmak istiyormuşum demek.
Kızak mı yapmak istiyordun?
Yani öyle istiyormuşum herhalde ki onu söyledim.
Öküz.
Şimdi iki taraftan da şöyle bir iki tane karşılıklı çizgi yerleştir lütfen. İstediğin gibi. Ve ardından da iki tane şöyle bir
Kalemim
gözlerin içine yerleştirebilmem için bir alan yarattım aslında. Tam içine iki tane yuvarlak koyuyorum. Ve gözlerini başka bir tane kalem al oradan Venüs'cüğüm, vakit kaybetme.
Kalemimin ucu kırıldı ki çizemiyorum. Evet, daha iyi olur.
Canlı yayın değil, video çekiyoruz. Çok da uzun olmasını istemiyorum.
Tamam.
Ee, evet, gözlerini koydum. Tahmin eden var mı hangi hayvan olduğunu? Şimdi şu <laughs> araya da bir çizgiyle onu birleştirdim.
Ben biliyorum.
Tek tek gittim.
Bir, dört.
Karşılıklı iki çizgi, ikişer tane hop, yukarı bir yarım daire gibi bir alan. Onları bir çizgiyle birleştirdim. İçine de yarattığım alanların içinde gözünü koydum. Mutlu bir hayvan, ağzı kulaklarına varıyor. Sen de gülsene bir tane şöyle benimle beraber. Ne kadar ağzını kocaman açıyor. Hmm, kulaklarına varmak diye bir şey var ya, ağzı kulaklarına varmak ne demek? İşte o. Mutluluktan kocaman bir çizgi yapalım ona. Ağzı kulaklarına varmış mutlu bir hayvan.
Mutlu bir...
Bakalım.
Ya söylemiyor hala.
Şimdi soğukta atkıya ihtiyacımız var, şapkaya ihtiyacımız var, üşümememiz lazım, sıkı sıkı sokağa çıkmamız lazım. Onun için boynuna bir tane atkı yerleştirelim.
Benimki biraz yuvarlak bir kafa oldu. Bir şey olur mu?
Bence şahane. Onun için önce gene üç tane alt alta, alt alta gibisinden üç tane çizgi koyduk, tamam mı?
Alt alt. Alt alt. Alt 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 alt.
<laughs> Alt alta üç tane çizgi koydum.
Bir.
iki, tamam, üç, güzel.
Üç.
Şimdi bu çizgileri yandan birleştirelim. Güzel oldu. Şimdi atkım böyle, ben ne yapıyordum ya, gene unuttum. Venüs ee, ne yapıyordu? Çok güzel Venüs'cüğüm. Buz pateni.
Buz pateni.
Buz pateni yaparken e, atkımın tüyleri böyle uçuş uçuş uçuşsun. Şuradan şöyle bir çizgiyle hadi uza bakalım. Sayfanın bir diğer köşesine doğru. Bu köşeye çalıştım. Şimdi diğer köşeye doğru çalışıyorum. O çizgiyi takip eden bir diğer çizgi gelecek. Hemen şunun altından.
Güzel. Ve <clears throat> uzayan püskülleri mi deniyor Venüs'cüğüm?
Bilmem, ipleri, ucundaki şeyler.
Aynen. Püskülleri de şöyle bir uzansın bakalım. Çok güzel gidiyor Venüs'cüğüm. Harikasın. Şahane. O zaman e, sevgili kaplumbağamın kaplumbağamı çiziyoruz.
Aa anne.
Kurbağa.
Kurbağa.
Evet, bilenler olduysa bravo. Kurbağamın çizimine devam ediyorum. Tam olarak şuradan atkıma doğru sırtını yerleştirmeye başlayacağım. Hemen devamında buradan da geleceğim. Oradan biz şöyle bir inelim aşağı. Evet, yandan aşağıya doğru Venüs kalemine taktı, ucu kırılan kalemini.
Ya ben öyle şeyleri hep takıyorum.
Evet, ben de takardım senin yerinde olsaydım. Ucunu açana kadar. Şimdi bu arka kısmını geldikten sonra da yana doğru uzayacağım.
Tamam.
Evet, birazcık aşağı.
Ee, yine kötü.
Böyle geldim. Sonra böyle gittim ve buradan da aşağı doğru kıvrıldım. Şimdi aynı gene karşıdan aynı hareketin ikincisini yapacağım. Yalnız Venüs seni beklemem ha, çabuk ol.
Çiziyorum, merak etme.
<clears throat> Bunun hemen karşısına bir kez daha onun bir ayağını yerleştirdim. Şimdi bir sonraki adımımda da diğer ayağını koyalım bence. Koyalım mı? Ya da üst kısmını kapayalım. Üst kısmını.
Yere koyabilirdik.
Diğer ayağını koyalım. Hadi. Diğer ayağını da şunun mesela şu çizgimin hemen karşısından sanki geliyormuşum gibi geldim. Bir çizgi buraya geldim. Ve onun devamından da bir tane daha aynısından geldim. <clears throat> Bir ayağım önde, bir ayağım. Nasıl yapıyorum buz pateni? Böyle böyle kayıyorum değil mi? Ve şuraları kapatalım. Biraz sonra en sonunda da patenlerini, e, paten değil, kaydığı o malzemenin çizimini yaparız. Şimdi hadi bakalım. Buraya kadar buz pateni.
Buz pateni. Evet.
Tamam mıyız? Güzel. Şimdi şuradan ön gövdeyi biraz gelelim haydi. Ön gövde başlasın. Birazcık daha da inebilirim. Nereye kadar inmeliyim? Onu belirtmek için hemen şuradan kaş kolumun şurasından, şuradan,
Nereden?
şuradan, şuraya gelmek istiyorum direkt. Evet.
Bir kolumu koydum çünkü ee, karşılıklı gene iki tane, hep iki tane gidiyorum. Ona da bir tane eldiven giydireceğim. E, eldiven takmam gerek, atkı takmam gerek, şapka takmam gerek. Kurbağam bu resimde şapka takmamış. İsteyenler şapka ekleyebilirler. Dolayısıyla şu ön gövdeme de bir tane daha kolunu yerleştirebiliriz. Güzel.
Ben hala tamamlanmış hissetmiyorum kalem tıraşım olmadığı için.
<laughs> Şimdi hadi ayakkabılarını yerleştirelim. Ayakkabılarını sanki bir bot gibi giyecek ayağına. Yana uzadım. Önden döndüm. Yukarı kapandım. Böyle bir bot yaptım. Altına da buz pateni de kayması oh. için gerekli malzemeyi çizeceğim. Önce şöyle tam altına küçük bir sanki dikdörtgen yerleştirdim. Daha sonra da onun yanından ve diğer taraftan da şöyle. Burası biraz küçük bir ayrıntı. Evet.
Çok küçük.
Çizimi tamamladıktan sonra biraz yaklaştırırım. Diğer tarafı yapalım.
Ne?
Dur Venüs'cüğüm bana çarpma. Şimdi diğer tarafına da bu sefer ayakkabılarım bu tarafa bakıyor olacak.
Affedersiniz.
Bu tarafa doğru giyeceğim. Ve onun da altına küçük bir, öncelikli olarak şöyle resmini çevirip de çalışabilirsin.
Oh, eninde sonunda yaptım.
Mesela altına şöyle bir tane önce bir dikdörtgen yerleştirdim. Ve sonra hemen onun yanından, yani şöyle kalın da çizebiliriz. Mesela tek bir düz bir çizgiyle de yapabiliriz aslında, çok zorlaştırmadan. Şöyle altına mesela burada böyle çalıştım. Burada mesela daha detaylı çalıştım. Bir uca sivri bir uç, arkaya kalın bir uç ve aşağıdan onu birleştirdim. Sen kendine göre yapabilirsin. Çok güzel. İstersen tek bir kalın bir çizgiyle de şöyle ilerleyip uca doğru sanki sivrilen o kısmını da yerleştirebiliriz. Böyle de olabilir. <clears throat> Tamam. Şimdi heh, neresi kaldı? Şuradaki çizgiyi de tamamlayalım. Güzel. Ön kısmını da tamamladım. Oldu.
Kolunda da bir tane şemsiye taşıyor Venüs. Tedarikli. Şapka takmamış ama şemsiye taşıyor. Hmm. Şemsiyeyi de istersen yerleştirebiliriz. Şöyle kolunun arkasından giden, devam eden bir çizgi. Aynı şekilde buradan da dönüyorum. Ve kıvrımlarımı koyuyorum. Ve sapını gene tek bir çizgiyle yapabilirsin veya onu birazcık kalınlaştırabilirsin. Sen istersen şöyle ucuna da bir şu küçük bir uzantı, incecik, hani şemsiyenin ucunda oluyor ya, onu da koyabilirsin.
Ben bir nokta koydum.
Nokta koydun. Gayet güzel. Harika. Şimdi bir de yerini belirleyelim. Kaydığı yer havada kaymasın. Şöyle bacaklarının arasından devam eden arkaya bir çizgisini koyalım. Nerede kaydığı belli olsun. İstersen sonra sen Heh, bir yer çizgisi belirledim. Arkadan güzel ağaçlar, çam ağaçları yerleştirebilirsin. Kayan kar resimleri yapabilirsin. Birkaç tane daha arkadaşını ekleyebilirsin resmine. Ve kaydığını belirtmek için de ayağının altına ince ince küçük çizgiler de koyabilirsin. Kaymış, altta kaymış ve sanki iz bırakmış gibi. Şimdi o zaman haydi pastel boyayla bakalım Venüs göstermek istiyor. Harikasın Venüs'cüğüm. Aferin sana. Venüs çok güzel olmuş. Venüs'ün çizgileri şeyle, kurşun kalemle daha da güzel. Çok güzel Venüs. Kayak izlerinizi muhakkak buz pateniyle yaptığınız izleri koyun. Tamam mı? Şimdi pastel boyamıza biraz gene iz bırakalım. Ondan sonra da sulu boyaya geçelim. <clears throat> Şimdi kurbağamı yeşil renkte boyayacağım. Koyu yeşil, açık yeşil de kullanacağım. Ama onun öncesinde şöyle...
Ben bir kuş çizdim eline.
Ha, çok güzel olmuş. Venüs bir tane kuş çizdi.
Ve ona da bir şapka.
Koyu yeşil e, pastel boyayla şöyle köşelere hafif onun bedeninin üzerindeki hareketliliği belirtmek istiyorum. Onun için böyle minik minik bazı yerlere küçük noktalar koyacağım. Şöyle yanaklarının kenar, gülücüğünün hemen yanına da şöyle güzel bir yeşil gülücüğünün dairesini koyacağım. Ve istediğin yerlere dediğim gibi minik minik onun vücuduna ait hareketliliği, çizgileri, farklı farklı çizgiler de yapabilirsin. Bacaklarına. Ben minik minik daireler yerleştirdim.
Ben de.
Çok güzel Venüs. Harika.
Şurada bir tane şey var, mantar var. Elinde bir tane kuş var.
Çok güzel olmuş. Şimdi e, şu atkısına da biraz hareket yapalım. Atkısına da istediğin desenleri yapabilirsin. Ben biraz kıvrım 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 kıvrım
Hmm.
hareketli çizgiler koyuyorum.
Hı.
Sulu boyanın altından hareketli hareketli çıkması hoşuma gidiyor. Evet.
Ben açıkçası tam bulut gibi mi oldu yoksa farklı mı oldu anlayamadım ama böyle değişik çizgiler koyuyorum.
Aa, güzel oldu, değişik oldu. Ben biraz böyle pıtır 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 hareketlendirdim. Ayakkabılarını da istersen şöyle istediğin süslemeleri yapabilirsin pastel boyanla. Ben bir tane kalp koyacağım. Bir tane de buraya koyacağım. Güzel, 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 güzel. Eldivenlerini <clears throat> sulu boyayla da boyayabilirsin. Şimdi istersen pastel boyanla küçük bir alan olduğu için hiç zorlanmamak adına şimdiden pastel boyayla parlak parlak hem de pastel boyam canlı eldivenlerini parlatabiliriz pastel boyayla.
Hmm. Ne koyayım ben?
İstersen şu, aa, bir püskül daha eklemeyi unuttuk bu arada.
Hmm.
Arkadan bir püskül daha çıkartalım çocuklar. Hemen şöyle. Evet. Arkadan birazcık daha çok güzel.
Şimdi o püskülümü de boyamalıyım.
Heh. İstersen püsküllerini de şöyle, istersen rengarenk de yapabilirsin bu arada.
Ben püsküllerimi bir sıraya göre yapacağım. İki tane renk seçeceğim. Bu şekilde boyayacağım.
Hı, nasıl istersen Venüs'cüğüm. Ve ben ufak ufak da artık sulu boyaya geçiyorum. Sen orada beni durdur, videoya bas.
Hı.
İstediğin detaylarını, resmini ekle. Sonra benle beraber sulu boyaya geçebilirsin.
Ben de şunları bir yapayım.
Şimdi <clears throat> yeşil yapacağım ama önceliğinde birazcık açık sarılar katmak istiyorum. Mesela şöyle kolunun oralara. Ha bu arada hmm, bence Venüs şeyimizi de hmm,
Evet. Ben bir yanlışlık yapmışım, onu iyi sileceğim. Ayağını çizmeden pardon.
şemsiyemizi de önden boyayalım. Değil mi? Çünkü orada da pastel boyada zorlanırız.
Neyimizi bu?
Sulu boyada yani.
Neyimizi yapıyorsun?
Ee, ben önden şeyi de boyadım. Pastel boyayla şemsiyeyi boyadım. Şimdi geriden geri yerleri hep sulu boyayla çalışacağım. Ne diyordum? Yavaş yavaş sulu boyamla e, atıyorum bazı yerlere hafif sarılıklar koyuyorum.
Nokta. Tamam.
Nerelere istersen. Gözünü de bu ara eğer sen mesela kurşun kalemle çalıştıysan gözlerini biraz daha pastel boyayla ortaya çıkartabilirsin. Bazı yerlere biraz sarılık koydum vücuduna ve sonra pastel sulu boyamdaki farklı yeşil tonlarıyla renklerimi kaynaştıra kaynaştıra gidiyor olacağım. Bazı yerlerde biraz daha koyu yeşiller kullanacağım. Bazı yerlerde daha açık yeşiller kullanacağım. Daha önceden kullandığım sarıları da böyle hafif aralara kaynaştırarak gidiyorum. <clears throat> Tek bir yeşille çalışmıyorum. Eğer sende mesela bir tane yeşil varsa o yeşili maviyle koyulaştır. O yeşili sarıyla karıştır, aç rengini. Değişik tonlarda yeşiller elde etmeye çalışabilirsin. Daha çok koyulaştırmak için daha çok maviyle karıştır. Daha açmak için daha çok sarıyla karıştır. Dene bakalım neler neler çıkacak. Evet. Bu arada ben tabii bu kıvır kıvırlarımı diğer hmm, atkıma da koydum. Şimdi at, atkıma da bir renk vereceğim. Pastel boyamın üzerinden geçeceğim. Atkımda uydurdum renklerimi. Sen istediğin renkleri kullanabilirsin. Rengarenk yapabilirsin. Farklı farklı desenlerle çalışabilirsin.
Hmm.
Gene içine farklı renkler katıp gidebilirsin.
Artık ne renk yapsam ya? Kararsız kaldım.
Rengarenk yapabilirsin Meliko.
Ha, evet, dur aklıma başka bir şey geldi.
Ve Patenlerini de sulu boyamla renklendiriyorum. Şimdi Venüs, hemen son adımı sen tamamla ve resmimizi yap tamamlayalım. Son adımda Venüs resmimize bir şey ekletecek.
Evet.
Burada buz, buzda kayıyor ve buz genellikle beyaz. Ben bu beyazı nasıl veririm? Beyaz sulu boyana da hafif birazcık sarı katıp aşağıya da bir ton beyazlığı hissettirebilirsin.
Ben de şu gözü.
Beyaz yerlerde kayıyorum. Gel bakalım Veniko.
Son olarak şu kat.
Resmimi tamamladım.
Sonra tamam.
Şimdi Venüs hemen, Venüs dedi ki bu resim anne dedi bana sanki dedi gene bir yılbaşını hissettirdi dedi. Yılbaşında dedi birbirimize hediyeler veriyorduk dedi. Hediye vermek, birbirimize güzel şeyler yapmak, iyi zamanlarda kötü zamanlarda da çok değerli. Herkes birbirine bolca hediyeler göndermeyi unutmasın. Şimdi bu resmin üstüne Venüs dedi ki anne dedi bu bir yılbaşı resmi gibi oldu dedi.
Ben.
O yüzden de biz de bir hediye yapalım dedi. Herkes kime hediye vermek istiyor, ne hediye vermek istiyor bunu düşünerekten Venüs'le birlikte resmine son bir ekleme yapacak. Venüs hemen sıra sende.
Tamam.
Bu arada yapacağımız çalışmayı hadi bakalım renkli bir kağıdın varsa onunla da yapabilirsin.
Tamam.
Şimdi Venüs yaptırıyor, ben onunla beraber yapıyor olacağım.
Daha iyi olur. Önce sayfayı bu şekilde tutuyorum anne. Dikey. Önce sayfayı ortadan ikiye katlıyorum ki ortada bir şekil çıksın. Tam olmadı.
Ah, sen bununla devam et.
Peki.
Ortadan ikiye güzelce katladık.
Sonra
Havada katlamak kolay değil Venüs'cüğüm.
evet. Bunu böyle açıyoruz. Tekrar böyle burada bir çizgi oluşuyor.
Evet.
O çizgiye doğru önce üst taraftan katlıyoruz.
O çizgiye doğru bir katlama yapıyorum. Ortaya bir çizgi çıkmıştı sayfamın.
O çizgiye doğru.
Evet.
Sonra diğer taraftan da aynı tarafa doğru, yani bu şekilde buraya da katlıyorum.
<laughs> Evet, sonra olsun.
Ee, sonra makas alıyoruz. Sana da bir tane vereyim.
Teşekkürler.
Şu şekilde iki taraftan kesiyoruz. Şöyle önce bu taraftan.
Yanları mı kesiyorum?
Evet, yanları.
Neden? Küçültüyorum biraz. Tamam.
Küçültüyoruz ki hediye paketi gibi olsun.
Şu katladığım yerin yanından biraz kesiyoruz. Okey.
Şu Evet, iki taraftan da kesiyorsunuz.
İki taraftan da. Ha, tamam.
Bu şekilde benimki gibi böyle bir hediye paketi boyutunda oluyor.
Güzel. Kestim.
Sonra üstüne siz istediğiniz e, süslemeyi yapabilirsiniz.
Diğer taraftan da.
Benim şu anda çok fazla vaktim olmadığı için ben hemen bir çizgi çekip şu şekilde ben hemen bir çizgi çekeceğim.
Evet.
Çünkü şu anda çok vaktim yok. Hop. Bir süsleme olsun diye.
Şöyle beni süslemek için şöyle iki çizgi yaptı. Hani hediye paketlerinin üstüne yaparız ya. Hop. Hop. <laughs> Sonra belki şuradan da gelebilir. Çok kötü oldu.
Çok da kötü olmamış.
Neyse, anladınız. Hediye paketi.
Evet.
Evet.
Dur.
Şimdi bu bir hediye paketi.
Şimdi bu hediye paketini
Heh, Venüs süslemiş.
ben bu şekilde süsledim. Sonra daha fazla şey eklerim. Burayı açınca açıkçası içine istediğiniz bir şey çizebilirsiniz. Bir dileğinizi yazabilirsiniz üstünüze. Bu size kalmış. Ben şimdi çizip yazacağım.
Güzel. Teşekkür ederiz Venüs'cüğüm.
Evet, bir şey değil.
Çok teşekkürler Venüs. Harika bir hediye paketi yapımıydı. Ben bilmiyordum, öğrendim senden. Çok keyif aldım.
Şimdi.
Şimdi bunu süsleyeceğiz. İstersen, e, yapışkanların, ne bileyim yapıştırmak istediği süslemeler, çizimler, çiçekler, böcekler, her türlü bir hediye paketi istediğin gibi hazırlayabilirsin. Sadece çizebilirsin.
Ve bir de bunu resminizin istediğiniz bir noktanıza yapıştırın.
Heh, içine kime ne hediye vermek isterdin ya da dilek de dileyebiliyormuşuz.
Hoppala.
Venüs, evet. Venüs öyle dedi. Bir dileğini de yazabilirsin. Almak istediğin bir dilek, hediye, her neyse ya da birisine bir hediye vermek istiyorsan onu da içine yazabilirsin. Ve ondan sonra bunu şuradan ben kurbağanın kolunun arasına şemsiyesi gibi sokmak isterdim Venüs.
Merhaba.
<laughs> Çok güzel. Bunu da sonra resmine istediğin bir yerine dahil edebilirsin.
Şöyle resmimin üstüne yapıştıracağım ben.
Tamam mı? Evet, Venüsçüğüm de bir şey eklemek istedi resme. Anne dedi sadece resimle kalmasa bir şey eklesek dedi. Ne istersen dedim. Bunu ekledi. Umarım eğlendin bu resmi yaparken. Yaptıktan sonra tıpkı canlı yayınlarımızda olduğu gibi benle resmini paylaş. Gene Instagram'da küçük bir sergi yapalım. Bütün resimler hepimiz görelim. Biraz mutlu olalım. Tamam mı? Venüs resminin son halini göstermek ister misin?
Evet, bir de son bir şey olarak ben mantarımı da süsleyeyim.
Venüs kurbağanın yanına başka şeyler de ekledi.
Mantarını koydu. Haydi bakalım. O zaman herkese iyi eğlenceler.
Bay bay. Son halini göstersem.
Bir sonraki resim çalışmamızda görüşmek dileğiyle.
Son halini göstereyim.
Göster bakalım son halini.
Şöyle, burada hediye paketi var. Tersten duruyor. Şu şekilde içinde bir ayıcık var ve e, şeyinde merhaba yazıyor. Tam şuraya yapıştırdım. E, benim patenlerimde böyle şeyler var. İşte kar taneleri. Ve şurasında bir kuş var.
Evet.
Burada bir mantar var. Burada da bir ağaç var.
Çok güzel olmuş Venüs'cüğüm. Eline sağlık. Harikasın.
Şimdi daha çok ağaçlar falan ekleyeceğim.
Senin resmin de çok güzel olmuş. Merakla bekliyoruz ve sizi kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.